Şu anda hiçbir araba bu performansı size veremez.
Elektriğin gücüyle geleceğe sürün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sözü bugün incelemekte olacağımız Seres üçün internet sitesinden aldım. Oldukça güzel bir söz olduğunu söyleyebilirim ki ben de çok güzel şeyler çağrıştırdı. Umarım sizlerde de aynısı olmuştur. Daha önceki videolarımızda M G'nin Z S E V modelini incelemiştik. İlk defa bir elektrikli araç incelemiştim. Şimdi ikinci aracımızı incelemiş bulunmaktayız. Hep beraber videoda aracın iç ve dış donanımlarına, tüm detaylarına değineceğiz. Umarım güzel bir video olur. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle aracın dış görünüşüyle başlamak istiyorum. Bu araçta mercekli halojen farlar bulunurken hemen ön tamponun altında ise gündüz led farları bulunuyor. Ayrıca led gündüz farlarının arasındaki krom detaylar da dikkat çekmeyi başarıyor. Ön panjura baktığımızda hava girişinin olmadığını görüyoruz ve yine mavi detaylarla da aracın elektrikli olduğunu bize hatırlatıyor. bin altı yüz doksan kilogramlık bu aracı on sekiz inçlik koyu gri jantlar taşıyor. Yan aynalara baktığımızda üzerinde sinyal lambaları bulunurken aynaların da otomatik açılır kapanır olduğunu söylemeden geçmeyelim. Alt tarafa baktığımızda araca bütünlük katan basamakları ve yine üzerinde aracın elektrikli olduğunu gösteren mavi detayları görüyoruz. Üst tarafta krom tavan rayları ve en çok tercih edilen köpek balığı anteni de görüyoruz. Aracın arka tarafına baktığımızda orta kısımda kocaman bir Seres yazısını görüyoruz. Stop lambalar ise led teknoloji olup kayar sinyaller bulunuyor. Araç elektrikli olduğu için herhangi bir egzoz çıkışı da göremiyoruz. Bagaj kapağını açmak için hemen orta kısımda bulunan düğmeye bastığımızda yine amortisörlü bagaj kapağı havaya doğru kalkıyor. Ayrıca orada bir tane de geri görüş kamerası görüyoruz. Yükleme hacmine baktığımızda üç yüz on sekiz litrelik bir alan görüyoruz. Bagaj içerisinde küçük boy stepne, ev tipi şarj aleti ve diğer ürünler de bulunuyor. Eğer koltukları yatıracak olursak da yaklaşık beş yüz on sekiz litreye kadar ulaşabiliyoruz. Bagajda elektrikli kapatma yok. Fakat üst tarafta bulunan kolu çekerek rahatça kapatabiliriz. Şarj soketlerine bakacak olursak A C ve D C olarak iki şekilde aracı şarj edebiliyorsunuz. A C şarjı evimizdeki prizlerden, e, takıp doldurabiliyoruz. D C şarjı ise hızlı şarj istasyonlarında aracı hızlı bir şekilde şarj etmek için kullanıyoruz. Şarj sürelerine ve batarya konusuna da ilerleyen dakikalarda zaten değineceğim. Arka kapıyı açtığımızda ferah bir alan bizi karşılıyor. Malzeme kalitesine baktığımızda yumuşak suni deriler oldukça kaliteli duruyor. Kapılarda da yine yumuşak plastik ile kaplanmış. Arka kısımdaki konfor elemanlarına baktığımızda ise kol dayamayı görüyoruz ve içerisinde de iki adet bardaklık bulunuyor. Orta kısımda şaft tüneli olmadığı için üç kişi rahatça seyahat edebilir. Yine arka tarafta da on iki volt çakmak çıkışı ve havalandırma menfezlerini görüyoruz.
Diz ve baş mesafesine baktığımızda da benim boyum bir yetmiş. Ben çok rahat şekilde seyahat edebilecek, e, durumda oturuyorum. Yine yaklaşık yüz yetmiş ila yüz seksen santim arasındaki kişiler, e, çok rahatça bu alanda seyahat edebilirler. Kokpite geçmeden anahtara bakacak olursak Porsche anahtarını andırdığını görüyoruz. Anahtar ile araca girmeden dört camı otomatik olarak açıp sıcak yaz günlerinde, e, araç içerisinde hızlı bir havalandırma yapabiliriz. Yine aracınızı otoparkta bulamazsanız anahtar yardımı ile sesli ve ışıklı ikaz ettirip aracın yerini rahatça bulabilirsiniz. Ön kapıyı açarken anahtarsız giriş görüyoruz ve anahtarsız çalıştırıyoruz. Yeni Seres üçte bulunan donanımlara da bakacak olursak deri koltuklardan başlayalım. Isıtmalı ve ayarlanabilir elektrikli koltukların rahat olduğunu söyleyebilirim. İlk oturduğumda da zaten oldukça rahat olduğunu hissetmiştim. Direksiyona baktığımızda deri olduğunu görüyoruz ve yumuşak bir dokusu da var. Hemen arkasında bulunan on nokta yirmi beş inçlik hayalet kadranı da görüyoruz. Aracın start tuşuna bastığımızda kadranda ve multimedya ekranında güzel bir karşılama animasyonu bizi karşılıyor. Aynı zamanda vites topuzu yerinden çıkıp harekete hazır bir konuma geliyor. Hemen yan tarafta bulunan on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik multimedya ekranının hissiyatının ve geri tepki süresinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekranda kolayca parmak izi bırakmadan, e, tüm işlemlerinizi rahatça halledebiliyorsunuz. Bu ekran içerisinde, e, Android Auto bulunmuyor ama yine Android telefonlarınızın ekranını kolayca yansıtabiliyorsunuz. Apple CarPlay bulunuyor. Aynı zamanda üç yüz altmış derece görüş sistemini de bu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Elektrikli bir araç olduğu için aracın enerji akışını ve enerji yönetimini, yani geri kazanım, e, özelliğini üç aşamada, e, değiştirebiliyorsunuz. Birinci aşamada, e, kısa bir, e, frenleme, yani geri kazanım, ikinci aşamada daha üst düzeyde, üçüncü aşamada en üst düzeyde, e, aracı, e, pedaldan ayağınızı çektiğinizde aracı yavaşlatıp orada bir, e, batarya için geri kazanım sağlıyor.
Yine bu kısımda D V R diye geçen e, micro S D karta kayıt yapan e, oldukça güzel bir özellik bulunuyor. E, herhangi bir kazada e, aracın e, bir e, geçmişteki kaydı e, olduğunu da e, görmüş olalım. Kafamızı kaldırdığımızda kocaman bir cam tavan görüyoruz. E, cam tavan hem açılabilir hem de perdesini yine kapatabiliyoruz. Multimedya ekranının altında bulunan tek bölgeli dijital klimaları da görüyoruz arkadaşlar. Araçta bulunan, e, P T C sistemi ile hızlı ısıtabilirsiniz. Aynı zamanda hızlı bir şekilde de soğutabiliyorsunuz aracı. Klimanın altında ise iki adet U S B girişi ve kablosuz telefon şarjı görüyoruz. Devam ettiğimizde ise sürüş modu, koltuk ısıtma, park freni gibi tuşları görüyoruz. Bu tuşların hemen yanında ise açılır kapanır bardaklıklar bulunuyor. Kol dayama ile uzun yolda oldukça bir, rahat bir sürüş olacağını da eminim. Yine araç içerisindeki mavi dikişler sayesinde aracın elektrikli olduğunu da görebiliyoruz. Torpido gözüne baktığımızda ise yine küçük bir alan var ama tabii ki günlük rutin eşyalar için oldukça kullanışlı olduğunu görebiliriz. Şu anda gördüğümüz üç yüz altmış derece sisteminde çözünürlüğünün oldukça iyi olduğunu da görebiliyoruz. Ayrıca hayalet ekran için de bunlar geçerli. E, güneş ışığında çekmiştim videoyu ve oldukça, e, görünür bir durumdaydı. Eminim ki gece görüntüsü çok daha iyi olacaktır. Aracın içerisinden çıkıp motor kaputunu kaldırdığımızda yüz yirmi kilowattlık yüz altmış bir H P motor gücüne sahip ve üç yüz Newton metre tork üreten bir motor bizi karşılıyor. Amortisörlü motor kaputu sayesinde kaputu kaldırmak oldukça kolay. Oldukça sessiz olan bu yüzde yüz elektrikli motor sıfırdan yüz kilometreye dokuz saniyede ulaşabiliyor. Ayrıca, e, azami hızı da yüz elli beş kilometre saat olarak sınırlandırılmıştır. üç farklı sürüş modu ile sürüş deneyiminizi kişiselleştirmenizi sağlamaktadır. Alt tarafa döşenmiş pillere baktığımızda elli iki nokta yedi kilowattlık üç yüz on kilometre menzile sahip olan pilleri görüyoruz. Bu piller D C hızlı şarj desteği ile bataryayı yüzde yirmiden yüzde seksen seviyelerine otuz dakikada çıkarıyor. Eğer bunu evde yapmak isterseniz ise bu süre sekiz saate kadar uzuyor.
Aracın direksiyonuna geçtiğimde oldukça sessiz bir kokpit olduğunu söyleyebilirim. Yalıtımı gayet iyiydi. Dışarıdaki sesleri duymuyordum. Ses sisteminin de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yokuşlardaki performansı, ani kalkışları, e, fren mekanizması, e, yani diğer araçlara göre, yani daha doğrusu bu segmentteki elektrikli araçlara göre biraz daha üst seviyedeydi. Özellikle yokuşlardaki performansı çok etkileyiciydi. Ekonomik moddan sport moda geçmek, yani o aradaki hissiyat sizi koltuğa yapıştırıyor arkadaşlar. Yani mutlaka bu aracı almadan test sürüşü yapmalısınız ya da merak ediyorsanız yine bayilere gidip test sürüşü yapabilirsiniz. Yine bu kısımda yokuştaki kalkış hızını denemiştim. Performansının oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani dip gaz yaptığınızda o sizi geriye tepişi hissedebiliyorsunuz. Ayrıca burada yine kısaca bir yokuş iniş destek sistemini incelemiştik. Sol tarafta bulunan tuşla bunu aktif edebiliyorsunuz ve arazi koşullarında falan aracın kaymaması için ya da karlı havalarda aracın kaymaması için gerçekten iyi bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Genel anlamda çok iyi bir testti.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım sizler için hem eğlenceli hem de öğretici bir video olmuştur. Ee, son olarak aracın fiyatına değinmek istiyorum. Ee, bu aracı yani iki bin yirmi iki model Seres üçü satın almak istiyorsanız yedi yüz seksen bin T L e, tutarında bir rakam ödemeniz gerekiyor. Ki bu fiyat e, iki bin yirmi iki otuz Nisan'a kadar geçerli arkadaşlar. bir milyon T L'nin altında kalan e, elektrikli araçlardan bir tanesi. Bence fiyatı oldukça iyi. İçten yanmalı motorlarla kıyasladığımızda elektrikli araçların şu anda hem performanslı hem de daha ekonomik olduğunu görüyoruz. Yani yüz T L'ye yaklaşık işte beş yüz altı yüz kilometre yol gidebiliyorsunuz. Bence bu oldukça iyi arkadaşlar. Umarım bizler de bir gün güzel bir elektrikli araç sahibi oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.